Selam canım <laughs> Bugün ne yapıyoruz? Ay, Hiçbirinizi gösteremiyorum böyle.
Ya alttan çekme bıdıklarımız çıkıyor.
ben o şeyleri açalı çok oldu. Sivilcem de falan.
Kapatayım ben.
Yarın ağzını kapatma. Şimdi uzun zamandır video atmıyoruz. Çünkü neden? Üniversiteye yerleştim. O da arkadaşım Dilan, Tuğçe, sınıf arkadaşım Yaren ve bacım Tuğba.
Merhaba. Evet.
So- uzun zaman sonra video atınca böyle atalım dedik. Bugün ne yapıyoruz? Kim açıklar?
Gözükmüyor.
Yarın açıklasın. Hadi yarın açıkla.
Gözükmüyor. İyi biraz.
Bugün Betül arkadaşımız bizi rahat bırakmadığı için bir hafta boyunca başımızın etini yiyip başarı pastası denen bir ıvır zıvır diye bir oyun var.
Oh çekeyim bari.
Neyse onu yapacağız bugün.
Oyun.
Yani dersimizi çalışmayı bırakıp işleriyle uğraşın.
Çok çalışıyorduk ya.
Çalışıyorduk.
Hepimiz e, bu yıl içinde başardığımız şeyleri yazdık. <laughs> yazdık. Onları e, pastaya sabitleyeceğiz.
Ay pas pas.
Hatta şöyle diyeyim size. Işığımız olmadığı için şöyle şeyleri koyduk.
Niye rezilliğimizi gösterdin şimdi sen?
Telefonları koyduk.
Yurt şartları evet.
Ee, öyle. Şimdi videoya geçelim o zaman. Başka açıklamak istediğiniz bir şey var mı?
Yok.
Arka planımız çok iyi. Ağacım nerede? Ağacımızı da gösterin. Yılbaşı ağacımız. O zaman videoya geçelim.
Bir telif.
Ne? Dua et. Allah Teala'ya.
Biri arıyor.
Kapatsana.
Alper. Nasıl kapanıyor bu?
Allah korusun.
Tam kapandı. Evet, Yaren gel.
Ha.
Pastamızı göster. Tamam, başlıyoruz. Önce kim başlayacak? Ben başlamam.
Başla.
Ben de başlama.
Ben başlayayım mı?
Yok.
Tam Dilan başlasın.
Ne yapıyorsun? Tamam. Bir dakika bir tane seçeyim.
Okuyarak saplayacaksın üstüne. Yer olmadığı için buraya oturdum.
Millet TikTok çeker.
Evet, başlıyoruz. Hadi bakalım artık sonunda.
İstemiyorum ki.
Bir şey olmaz. İyi iyi. Hadi. Başla Dilan.
Başlasanıza.
Ha başlıyor mu?
Hadi.
Hadi.
Bu ilki tek başarım arkadaşlar. Araba sürmeyi öğrenmekti.
Tuğçe yolla.
Ay, Özür
Ben
Hadi yolla.
dilerim.
mi?
Hadi yolla. Çok merak ediyorum.
Özür dilerim. Bir dakika ağzına saplayacağım.
Tuğçe'ninkini. Hadi Tuğçe.
Ehliyet aldım.
Üniversiteyi kazandım sonunda.
Bir dram queen olarak giriş yapıyorum dramaya.
Heh.
Soruları içime hallet atmayıp, atmayıp.
Ee?
Çöker çökerken sahile.
Çökerken sahile Sahile Birisi bir duman Gelin gecesi bir sinir Gece.
Sahile. Gece sinsi bir duman. Gece sinsi bir duman.
Başa sar, başa sar.
Sen başla.
Başla.
Baştan kes buraları.
Evet. Sorunları içime atmayıp halletmeyi öğrendim.
Sen yapıyorum.
Aa! Müzikte aşırı bir ilerleme kaydettim.
İşte.
Darbuka, elektro gitar, kalimba. Daha sayabilirim bu arada.
Ben de mi?
Hadi devam et.
Tamam. O zaman ne yaşarsam yaşayayım her şartta mutlu olabilmeyi öğrendim.
Budur.
Benim iğrenç sesim.
Hayatta kaldım.
Bak. Ehliyet aldım.
Herkes ehliyet almış ama.
Hepimizin ehliyeti var ama arabamız yok.
Benim bu öfkem niye?
Maalesef.
Bilmiyorum.
Evet devam et.
Asla unutmam dediğim insanları unuttum.
Gereksiz insanları hayatımdan çıkardım arkadaşlar.
Sıkıntı kardeşim ya.
Ben değil mi? Evet. Benimki de benzer. Yıllardır unutamadım. Lise aşkımı unuttum ve aşık oldum arkadaşlar.
Pasta Ağacım, ağacım gidiyor.
Ay.
Tamam.
Anksiyetemi yendim.
Bu olaydır.
Oo, emin misin kendine?
Bu olaydır.
Çaktırma.
Toksik ilişkimden ayrıldım.
Varsa
Yanlış insanlara şans vermemeyi öğrendim.
Abo!
Görünce çığlık attı.
Ankara'ya olan bağımlılığım arttı. Anlayan anladı.
Bana değer veren kaliteli arkadaşlar.
Şaban Çetinkal. Tamamdır.
Geç burayı. Bana değer veren kaliteli arkadaşlar edindim arkadaşlar.
Ha söyle.
İlk defa sorumluluk aldığımı hissettim şüpheli.
Beni
Şüpheli kanka.
Bak yer kalmadı işte üstünde.
Pastada yer kalmadı.
Sokamadım ya.
Pastamız mahvoldu ya.
Ee, çalıştığım parayla altın aldım.
Bir an var. Dünyada yapayalnız kaldığını hissettiğin bir an.
Lara sessiz kalmamayı öğrendim. Çıkın dışarı!
Tekrar.
Çıkın dışarı!
tamam hadi. Hadi bir daha tamam hadi.
Bence çok, çok mantıklıydı.
Hadi üç tane kaldı ya. Tepki verin biraz.
Evet.
Tamam.
Ya sesim kısıldı.
Sorumluluklarımdan artık daha çok kaçıyorum. Beni sizler yarattınız.
Ben de mi?
Evet.
Tamam. Sabretmeyi, beklemeyi ve hayırlısını dilemeyi öğrendim arkadaşlar.
Hayatımdaki toksik insanları zor olsa da çıkarttım.
Böyle aynı seferde hep
Ay
Ay.
aynı tepkiyi veriyorum.
rezalet yalan.
Uzun bir şekilde kendimi sevmeyi, kendi değerimi anladım ve ona göre adımlar atmaya başladım.
Bravo, bravo, bravo.
Ailemle aramdaki bağları kuvvetlendirdim. Bu olaydı.
Hep aynı şeyleri yazmışlar.
Helal.
Evet.
Abi de onu koyamam ya.
Kendi sansürünü yaptı ama.
Kendisi, kendisi şunu yaptı işte.
Sansür yap.
Evet yaptı ya.
Ama el hareketi yaptım.
Kaderi zorlamayı bıraktım. Zaten hiçbir işe yaramıyor. Oldu mu?
Hadi.
Sen de.
Ama benim bir tane kaldı.
Tamam normal.
Tamam söyle.
Ha. Tamam. Yeni bir sürü insan tanıdım. Kim kaliteli, kim şerefsiz, kim köpek öğrenmiş oldum. Ah şuraya yapayım.
Sana gösteririm elimin tersiyle o ben kimmiş hanım kimmiş. Şaka falan yapmıyorum kardeşim. Uğraşmayın benimle. Muhatap olmayın. Sinirli değilim ben kardeşim. Uğraşmayın benimle.
Özgüvensizliğimi yendim.
Aile bağlarımı, arkadaşlarımla olan bağlarımı güçlendirdim. Ya hepiniz defolup gider misiniz? Ben de hepiniz az tepki veriyorsunuz ya.
Tamam.
Bağırmayacağım.
Bu sene iyi gelmeyen insanları zor da olsa hayatımdan çıkarttım.
Oo!
Tabii zor da oldu ama.
Ailemin her şeyden önemli olduğunu anladım.
Aa işte. Budur.
Bravo, bravo.
Duygusal.
Bitti
Tamam.
Bu iyiydi.
benim.
Onun bitti sen
Ee, bana gerçekten değer veren insanlarla tanıştım.
Sona doğru çok düştük. Buna tepki vermezseniz atmayacağım video.
Hadi.
Bu yıl depresyona girmedim.
Yolluyorum.
Yolla.
Hayalimdeki arkadaş grubunu kurdum.
Bitti mi hepinizinki?
Elime yüzüme bulaşınca hayat gücüme dönerim hep
Bak şu an
Çok iyi
sana.
saçımı topluyorum kırk buralara.
oldu. Bence bir sohbet akar şu an. Bu pastanın önünde.
Bence bize Tuğba şarkı söylesin.
Dileklerimizi
Hayır!
Hadi.
Hey, hey,
Hadi.
Tuğba, Tuğba,
hey, hey,
Hayır!
Tuğba.
hey, hey.
Dilan arkadaşımızın sesi çok güzel.
Dilan, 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 Dilan.
Lan Dilan, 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 Dilan.
söyleyelim. Yeni yıldan
Hep beraber söyleyelim.
Evet, yeni yıl dileklerimizi söyleyelim bence.
isteklerimizi söyleyelim. Bunlar başarılarımızı, ben
Hayatta kalmak.
Yeni yıl dileklerimiz neler?
dileklerimizi.
Herkes biraz sana ya. Video
Basıldık
Şikayet mi geldi
çıkarıyorsun ya.
ya abla.
ya? Ne oluyor? Dilek
Pasta
Video
pastası
diledik.
çekiyor.
yaptık.
Video çekiyoruz. Şu an videomuzdasın.
Sen de videodasın bu arada şu an.
Abla bastın, bastın biz yalnız.
Gel videoya.
Çok ses yapıyorum.
Ama
Isıracağım şimdi şunu çok canım çekti. Ben özür, özür dileyerek bir şey yapmak istiyorum.
Ne yapacaksın?
Şurayı ısırabilir miyim?
Isır. Isır hadi.
Gerçekten ısırabilir miyim?
Evet.
Çekecek misin?
Ova! Bacım benim.
Kanka.
Hı.
Güzel mi?
Güzel mi?
Alper dilekleri arkadaşlar bugünkü videomuz böyleydi.
Şu an heyecan verdim.
Ee, umarım videoların devamını atarız. Çünkü artık çok fazla talep var. Videolarımız 3 kişi.
Wow.
Biz videolara geç kalacağız.
Ee, atmadığım süre boyunca Isparta'ya taşındım. Okuyorum. <laughs> Yaren'le uluslararası ticaret ve işletmecilik okuyoruz. Of, yoruldum. Çok uzun bir adı var.
Çok uzun. Uti.
Gözünü yiyebilir miyim ya?
Evet, Uti okuyoruz. Ye. Biz artık bu pastayı gömelim. Hepsiyle de tek tek tanış. 2026 dileklerimiz nelerdir? 2026'dan dileğin ne?
Birini dövmemek.
Tamam.
Birine saldırmamak.
Senin tamam sus tamam. Senin ne?
Aşık olmak.
Senin
Sağlıklı, huzurlu <laughs> ve istediğim insanlarla devam edebilmek.
Tamam. Senin
Ben söylemek istemiyorum.
Söyle dileğini söyle bak şey Ş- Şaban Çetintav.
Şahin'e binmek. Şahin'e binmek istiyorum.
Tamam.
Ben seni
Benim de hepimizin umarım güzel insanlarla tanışıp güzel bir hayat geçirmemiz, yıl
Para, para, para.
Amin.
geçirmemiz yani. Artık sınana sınanana çok fazla şey yaptık. Sizi öpüyorum.
Allah.
Görüşmek üzere. Umarım o 8 dakikada olsa eğlenmişsinizdir.
Bıy bıy.
Bir yoklamak lazım dedik ve video attık.
Salak bunlar demeyin bize ya.
Görüşürüz.
Bye.